Bizler e, Diyanet Vakfı olarak Gençlik Merkezimizi, merkezimizi e, Merkez İhsaniye Camii'nin bir bölümünde açmış bulunmaktayız. Buradaki amacımız Yüksekova'daki öğrenci olan gençlerimizin veya üniversiteye hazırlanan gençlerimizi emellerine ulaştırmak, burada rahat bir ortamda Y K S sınavlarına, K P S S sınavlarına, Y D S sınavlarına uygun ortam hazırlamak. Burada müftülüğümüzden personellerimiz ve alanında uzman öğretmenlerin yardımıyla çocuklarımıza eğitimde bir nebze olsun katkıda bulunmak istiyoruz. Tabii burada çocuklarımız için internetimiz mevcut, çayımız mevcut. Çocuklarımız sabah sekizden akşam beşe kadar Diyanet Gençlik Merkezimizde e, derslerini çalışabilirler. Rahat bir ortam. E, hocalarımız çocuklarımızın emrinde ve çocuklarımız hocalarımızın gözetiminde e, inşallah geçen yıl olduğu gibi bu yılda üniversiteye yirmiden fazla genç yerleştireceğiz hayırlısıyla. Geçen yıl e, yirmiden fazla burada ders çalışıp da üniversiteye yerleşen gençlerimiz olmuştur. İnşallah bundan sonraki süreçte daha fazla olacaktır. Tabi burada çocuklarımıza yaptığımız hizmetten hiçbir karşılık da beklemiyoruz. Sadece isteğimiz şudur ki çocuklarımız istediği yerlere varsınlar, okullarını okusunlar, Yüksekova'mıza, toplumumuza faydalı gençler olsunlar. dört yıldan beridir gençlik merkezimiz faaliyette. Tabi bizim de şu an kapasitemiz sınırlı. yetmişten fazla öğrenci alamıyoruz. İnşallah öyle bir zaman olur ki mekanımız daha genişler, uzman kadromuz, öğretmenlerimiz daha fazla olur ve daha fazla öğrenci alırız. Kaynaklarda hem vakfımız hem sağ olsun kaymakamlığımız tarafından çocuklarımıza yardımcı kaynak kitapları veriliyor. Geçen yıl sağ olsun Kaymakamımız Sayın Ömer Çimşit Beyefendi çocuklarımıza yardımcı kaynak aldılar. Yemek konusunda yardımcı oldular. Bir de testler konusunda çocuklarımıza yardımcı olundu. İnşallah eğer müsait olursak bu yılda aynısını yapma gayretinde olacağız.
Burada geçen sene bir- birçok öğrenci üniversiteye kazandı. Burada da aynı şekilde bayağı şey var, talep var buraya. Hani gerek dershaneden, dışarıdan bayağı öğrenci talepleri var. Burası çok iyi, bize bayağı hizmetler sağlıyorlar. Hmm, Bütün ihtiyaçlarımızı gideriyorlar ellerinden geldiğince. Hiçbir ücret talep etmiyorlar zaten. Biz kendi irademizle zaten buraya geliyoruz. Bazı öğrencilere çok kolaylık oluyor. Hani dershaneye gidemeyenler daha çok buraya geliyorlar. Maddi durumu iyi olmayanlar. Yani burada ücretsiz bir şekilde ders görüyorlar.